Yerleştirmek istediğimizde merdiven komutu üzerine geliyoruz. Şimdi burada sarı ikonlar ahşap merdivenlerdir. Griler betonarme olarak gördüklerimiz. Bu rampa komutumuz ve burada da Kenwood firmasının e, kendi merdivenleri mevcuttur. Şimdi burada herhangi bir tipi seçiyorum. Sahanlıksız seçeneğini alalım mesela L tipinin. Şimdi buradaki şu anda ekranda gözüken çıkış hattı hiç önemli değildir. Çıkış hattını tamamen biz kendimiz gösteririz. Örnek olarak mesela bakın başlangıç noktasını veriyorum. İkinci noktam köşe, köşe dönüş noktam ve üçüncü noktam dediğim zaman bakın çıkış hattımız değişti. Burada bu ekranı açmak önemlidir. Bu ekranı açtıktan sonra alt kol uzunluğu, üst kol uzunluğu, basamak genişliği, adedini, her şeyini müdahale ederek değiştirebiliriz. Tamam dediğimiz anda yerine yerleşir. Hemen üç D ekranımı tekrar açıyorum. Şu şekilde merdivenimiz yerleşti. Geri alalım ve tavandaki boşluğunu otomatik olarak açar. Tekrar seçtim. Mesela çıkış hattı mesela buradan olsun. İkinci noktamı verdim ve üçüncü bitiş noktamı gösterdim. Burada işte parapeti kaldırabilirim korkuluklarına. İşte iki boyuttaki görünüm tanımlarını değiştirebilirim. Mesela şu anda kesilmedi işaretli olduğunda bu şekliyle gözükür. Komuttan çıkalım. Seçiyorum merdiveni. Çift tıklatıyorum. Üstten veya alttan diyelim ilk başta. Bütün hepsini göstereyim. Bakın şu şekilde değişti. Hemen diğer tanıma geçelim. Zahiri tanımlı üstten. Şu şekilde bakın üstteki e, kata çıkan merdivenleri nokta nokta olarak gösterdi. Son bir seçeneğimiz daha var. Onu da gösterelim. Üstten tanımsız dediğimiz anda da üst kata çıkan merdivenleri belli bir noktadan sonra göstermez. Tabi bu görünüşleri görünüm, mimariye uygun gösterim kullan işaretli olduğu zaman çıkar. Bu işaretli olmazsa normal detaylı bir gösterim gösterir. Görünümden mimariye uygun gösterim, kullan işaretlersek tekrar bizim verdiğimiz tanım doğrultusunda görünüm değişir. Biz şimdi kesilmedi olarak gösterelim. Bu altında yazdığı işte basamak adedi, rıht yüksekliği ve basamak genişliğini gösteriyor. Görünmesini istemiyorsak mimari uygun gösterimin altında merdivenlerde eğim ve ilk basamağı gösteri kaldırırız. Burada başka neler var? İşte mesela kapı aksa otursun dediğimiz anda kapının ölçülerini bakın çıkardı. Aynı şekilde pencere aksa otursun dediğimizde pencerenin ölçülerini verdi. Ee, parapet yüksekliğini göster dersek pencerelerin bakın parapet yüksekliğini gösterir. Görmek istemediğiniz zaman da bunların her şeyini kaldırabiliyoruz. Kapıyı kaldıralım ve pencere aksa otursun seçeneğini kaldıralım.
Şimdi merdivende başka bir tip daha gösterelim. Mesela şu en altta gördüğümüz iki tip, bu serbesttir. Böyle bir kenarda bir, bir alanda yapalım. Başlangıç noktasını verdim. Kontrol W ile bunun aksını değiştirebiliyoruz. Ve rastgele bakın bir çizim yapıyorum. Hiç ölçü düşünmeden Escape'e basıyorum ve oluşturduğum merdiveni bize üç boyuta taşıdı. Burada bu merdiven tipinde farklı olarak işte gelişmiş seçeneğinde korkulukları biraz daha detaylıdır. Değiştirebiliriz dilediğimiz tiplerle. Şekilde mesela. Rampada da yine aynı mantık. üç nokta veriyoruz. Şekilde rampamızı oluşturuyor. Verdiğimiz kat yüksekliği doğrultusunda otomatik olarak ilk başta yapar ama biz daha sonra buradan ne istiyorsak değiştirebiliriz. Silmek için klavyeden delete. Bakın boşluğu da duruyor. Boşluğunu da siliyorum. Şöyle bakın, bak, mekanıma alttan baktığım zaman da tavandaki boşluğunu görebiliriz. O noktada şöyle işaretlediğim anda bakın şudur. Buradan istersen mesela başlangıç noktasını biraz daha sola çekebiliriz. Yani direkt e, merdiven boyutunda boşluk olmasını istemiyorsak şekilde bunları geriye doğru çekebiliriz. Yani bu noktalardan tutup ister ölçülü ister göz kararı ne noktadan tutarsan bakın otomatik olarak üç boyutta da değişiyor. Bu şekilde.